Kanser, hücrelerin kontrolsüz büyüme ve yayılımıyla seyreden bir hastalık grubuna verilen isimdir. Şu an dünyada en önemli halk sağlığı problemi olarak kabul edilmektedir. Yapılan çalışmalarda kanserin %90'ının çevresel sebeplerden kaynaklandığı, %10'unun genetik ve kalıtımsal sebeplerden kaynaklandığı tespit edilmiştir. 2014 yılından beri Ulusal Kanser Tarama Programı Kanser Daire Başkanlığı tarafından ülkemizde de yürütülmektedir. Bu program kapsamında meme, rahim ağzı ve kolon kalın bağırsak kanserleri için tarama testleri uygulanmaktadır. Bu tarihten beri ilimizde 1.645.000 kişiye ulaşılmış ve bu kişilerin erken tanıyla tespit ve tedavi süreçleri başlatılmıştır. Tarama kapsamında meme kanseri için 40-69 yaş kadınlarda 2 yılda bir mamografi çekimi ile kanser taraması yapılmaktadır. Rahim ağzı kanseri için 30-65 yaş arası kadınlarda 5 yılda bir uygulanan HPV DNA testleri ile taramalar uygulanmakta. Kalın bağırsak kanserleri için de 50-70 yaş arası kadın ve erkeklerde 2 yılda bir yapılan gaytada gizli kan testleri ile kalın bağırsak kanseri taramaları yapılmaktadır. Bu testlere ücretsiz şekilde birinci basamakta aile hekimlerinden, KETEM'lerden ve sağlıklı hayat merkezlerinden ulaşabilirsiniz. Tarama testleri pozitif çıkan hastaların ileri tetkik ve tedavilerinin sağlanması için referans hastane ve hekim listeleri oluşturulmuştur. Test sonucu pozitif çıkan hastalar bu hastane ve hekimlere ulaşarak ileri tetkik ve tedavilerini alabilmektedirler. Sonuç olarak erken tanı hayat kurtarır diyerek hepinizi tarama testlerinizi yaptırmak için bekliyoruz.